Bence yelek al reis ya arkadaşlar. Siz beni ne zaman o zora tek atamayacağım dediğiniz her göreve tek attım ya.
Move or I'll shoot.
Her göreve tek attım ya. Abi dur, oraya şeyi ayıkamadım. Sağlı sollu iki kişi geliyor ya, orada kaldım ya. Oğlum sıksanıza, niye mal gibi izliyorsunuz? Aptal orospu çocukları. Gelin artık buraya. Gelsenize oğlum. Nerede bunlar ya? Ya siz salak mısınız? Siz aptal mısınız siz? Mal mısınız? Gel şuraya.
Make sure these pricks don't shoot the bag. Those with bullet holes in them are gonna be mighty hard to get rid of.
Bazen hiç yakıştıramadım. Çapsız küfürlerinden dolayı maalesef nadiren katılan yayınlarından çıkmak zorunda kalıyorum. Mümkünse en azından bu yayını fazla çirkefleşmeni çok rica ediyorum sana. Olur mu? Bal küpü, iyi eğlenceler diliyorum, sevgiler. Bazen hiç yakıştıramadığım çapsız küfürlerden dolayı hep buna dikkat ediyorum bu arada. Eskiden çok küfür ediyordum. Artık çok etmiyorum bu arada. Çocukları sizin ananı s**eyim. Kodumun çocukları. İn lan arabadan. Kodum piç. İn. Ya. Bin artık arabaya. Bin bin arabaya. Bin bir amına kodumun arabasına. Git git en başından beri ya. Çok küfür ediyorsun. İzlemeyin lan o zaman, amına koyarım şimdi bu oyununda.
You don't hold back, do you?
Allah, buna kim küfür etmez ya bu yaşanan şeye. Go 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 go. Üf! Üf! Amına kodumun oğlu.
We just made the withdrawal. What's the problem?
Sikerim amına koyayım. Onunla mı uğraşacağım lan ben? Ya gelin gelin, ne olur gelin abi, ne olur gelin ya, ne olur gelin. Vallahi ölmek istemiyorum. Bug'da mı kaldın sen gerizekalı? Gerizekalı! Orospu çocukları!
I fucking money down the street, boys.
Yanma, ne olur yanmayın. Ne olur yanma bak. Yanma, devam edelim. Yanma.
Bye.
Koş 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 koş. Atla.
Shit, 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 Michael, damn it! I could have been nice to him.
Loved you, Packie. He was happy you spoke to him. Didn't matter what you were saying.
Yeah, well,
When your kid is living a life, you gotta expect some.
Çok iyi çok iyi, taksi hadi.
Please proceed to highlighted route.
Oh. Oh.
Yards.
Sonunda be. Oh, gözümden yaş geldi lan görevi bitirdim diye. Baksanıza şu halime. Gözümden yaş geldi. Siktirin gidin, sahada size görev mörev yapmam ben ya. Alın kız kardeşinizi, lanet aile lanetli ya.
Thanks, Nico.
He might give you a call or something.
Yakalanacağız ki biz bu arada. Ne kadar para acaba? 250 bin mi?